Sapsarı oluyordu namaza dururken. Biz de namaza dururken ne yapıyoruz Allah aşkına? Unuttuğumuz hesaplar, alışverişler vesaireler. E bu namaz bizi terakki ettirir mi Allah aşkına? Rengi sapsarı kesiliyordu İmam Ali'nin. Onun için düşünüp sararıyorum diyordu. Ayağına ok saplanmıştı bir savaşta. Ayak kemiğine isabet etmiş, topuk kemiğine gömülmüş. Çıkarılması lazım. Cerrahlar diyor ki ya imam, seni bayıltalım ondan sonra çıkaralım. Hayır diyor. Ama acısına dayanamazsın. Acısına dayanamazsın bu okun. Derken Hazreti Ali dostlar ben namaza durayım, siz oku çıkarmaya çalışın. Evet, İmam Ali Resulullah'ın talebesi. Namaza duruyor. Namazdayken cerrahlar oku çıkarıyorlar. Selam verdikten sonra dönüp diyor ki tabip efendi ne yaptın? Acaba bir şeyler yapabildin mi? Ya imam kemiğinize oturmuştu ok. Onu çıkardık, duymadınız mı? Hayır diyor. Kimin huzuruna durduğumu biliyor musunuz? Zeynel Abidin onun torunlarından büyük insan. Namaza durmuş, evi yanıyor. Mahalle sokak tutuşmuş yanıyor. Aman Zeynel Abidin yandı, yetişin kurtarın, halk telaş içerisinde. Ve yetişiyorlar, yangının içerisinde o kıyama durmuş namaz kılıyor. Ya imam, ateş içerisinde nasıl namaz kılıyorsun, hiç yangını görmedin mi? Namazdan sonra hayır diyor, göremedim. Neden? Çünkü ben daha büyük bir yangının karşısındaydım. Cehennemin karşısındaydım, bu yangın bana vız geldi. Evet, hiç böyle bir namazımız var mı Allah aşkına? Hiç böyle durduk mu Allah'ın huzuruna? Ve bir başka sebep, iftitah tekbiri. Allah en büyük diyoruz, Allahu Ekber. Dünyayı arkaya atıyoruz elimizin tersiyle. Ama bunu hiç yaşayabildik mi? Yani ben elimi kulaklarıma kaldırırken Allah'ın bütün dünya, masiyat, her şey arkama gitti. Elim, yüzüm, göğsüm, her şeyimle sana müteveccih oldum diyebildik mi? Konsantre olduk mu namaza? Ve okuduğumuz ayetleri hiç tefekkür ettik mi? Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Derken ne kastediyoruz? Allah'la nasıl konuşuyoruz? Ne dediğimizi bilmiyoruz Müslümanlar. Hatem-i Azam'a sorarlar. Ya üstad, sen nasıl namaz kılarsın? Büyük velidir bu insan. Nasıl namaz kılarsın? Şöyledir. Ben namaza dururken nefsim ve şeytanım benden ümit keser. Evet. Namaza dururken nefsim ve şeytanım benden ümit keser. Şeytan bizden ümit kesiyor mu? Nefis bizden ümit kesiyor mu efendim?
Ve son namazımdır diye, zira acel gizli dostlar, o şekilde kılarım. İftitah tekbirini aldığımda her şeyi arkaya atarım. Ve kıraatta, daha uzun anlatıyor, ben özet geçiyorum. Ve kıraatta yani Fatiha-i Zemmü Sure'yi okurken öyle bir tefekküre dalarım ki bütün azalarımı kontrol ederim. Dilim şöyle diyor: İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım yalnız sana tapar ve yalnız sana kulluk yapar, senden yalnız isterim. Derken bütün duygularımı, azalarımı şöyle bir kontrol ederim. Dilimin söylediğini kalbim tasdik ediyor mu? Ruhum tasdik ediyor mu? Yalan mı söylüyorum Allah'a karşı? Eğer dilim, kalbim, ruhum müttefekun aleyh olarak İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyorsa namaza devam ederim. Aksi takdirde o namazı bozar, yeniden kılarım diyor. İşte namazda huşu. Hiç böyle bir ceza verdik mi nefsimize? Birkaç kere ceza verseniz nefis ve şeytan bizden ümidi keser. Ama ceza vermiyoruz. Kısalta, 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 kısalta geldik işte terakkimizi de kısalttık. Ondan sonra nerede terakki edeceğiz diye yanlış adresler arıyoruz. Evet. Ve bir başka isim aklıma geliyor hemen burada. İbn Abidin rahmetullahi aleyh, o büyük e, Hanefi fakihi, Mevlana Halid-i Bağdadi'nin talebesi. İbn Abidin yeminle şöyledir: Ben bütün namazlarımda nafile olsun, farz olsun, vacip olsun, bütün namazlarımda tehiyyatta otururken Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü lafzını söylerken vallahi, billahi ve tallahi bu baş gözümle selam verdiğim Hazreti Muhammed'i görmezsem namazı tekrar kılarım. Hiç gördük mü? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bütün namazlarımın tahiyyatında İbn Abidin söylüyor, Mevlana Halid'in talebesi, tekrar söylüyorum. Bu baş gözümle Allah'ın Resulü Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı görmezsem o namazı tekrar ederim. Ya biz hayatımızda bir kere görmedik ki e, büyük üstad. Bir kere görmedik ki rüyalarımıza bile girmedi Resulullah. Nasıl girsin ki? Nasıl gelsin ki evime? Nasıl gelsin ki benim seccademe? Nasıl gelsin ki benim mihrabıma, minberime?
İbn Abidin bunu söylüyor. Fetvalarını okuduğumuz büyük insan. Evet. Şimdi burada sorarsınız. Peki biz böyle kılamıyorsak en iyisi terk edelim ya. Böyle kılamıyoruz. İbn Abidin gibi Resulullah'ı göremiyoruz. Efendim e, Hatem-i Asam gibi yapamıyoruz. Hazreti Ali gibi yapamıyoruz. Öyleyse namazı terk mi edelim? Hayır. Namaz bir farizadır aziz Müslümanlar. Evet. Her şey aleyhimizdedir. Bu zamanda bir Müslüman tadil erkan ile beş vakit namazını kılar, feraize sarılır ve kebairden içtinap ederse inşallah ehli necattır diyoruz. Ve sevgili gençler, mükemmel bir namaz kılmaya gayret edin. Ve bütün Müslümanlar mükemmel bir namaz kılmaya gayret edin. Efendimizin bir hadisiyle konuyu toparlamak istiyorum. Resulullah Efendimiz şöyle diyorlar sallallahu aleyhi ve sellem: لِكُلِّ şeyin amud. Her şeyin bir direği, bir dayanağı vardır. Ve amudu dini salah. Dinin de direği namazdır. Dinin de direği namazdır. Fakat namazın da bir direği olduğunu söylüyor Allah Resulü. Ve amudu salatil huşu. Namazın da direği huşudur. Nasıl ki az önce dedik, namaz kılmayan dinini yıkar, huşu ile namaz kılmayan da namazını yıkar. Aynı peygamber aynı şeyleri söylüyor. لِكُلِّ şeyin amud ve amudu dini salah ve amudu salatil huşu. Dinin de direği namaz, namazın da direği huşu. Cenab-ı Allah bize huşu ile namaz kılmayı nasip etsin. Ama önce terakki etmemiz lazım, bilgilenmemiz lazım. Bu saydığım bazı sebepleri terk etmemiz lazım, kendimizi düzeltmemiz lazım. Cenab-ı Allah bu mübarek günler hürmetine kendini düzelten Müslümanlardan bizi eylesin. Rızaen lillah bi inayetil Fatiha.